Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum inşallah. Bugünkü çalışmamız Orkinos. Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz bugün değişik bir çalışma yapıyoruz. Bunları donatıyorum bugün. Ben bunun çekimini yapmak istedim. Şimdi bu rapalalarımız 25 santim boyunda. Bunlar arkadaşlar Orkinos rapalası. Protackle marka. 25 santim boyunda. Bunların 6 metre civarı daları var. Şimdi şöyle. Bunlar bu arada iğneler 4-5-0. Şimdi arkadaşlar şöyle ben kısaca takımı anlatmak istiyorum sizlere. Biz bunları 90 santim köstek kalınlığı, 9-0 iğne, 95 santim köstek boyu geliyor. Biz bunları 3 kulaca bir kulaç atıyoruz. Bu arada donatım yaptığımız misinamızın kalınlığı 1.20. 90'a 1.20 donatım yapıyoruz. 3 kulaca bir köstek, kafalar yani uç kısımlarda 3'er kulaç. En uçta arkadaşlar bu rapalayı kullanıyoruz. Bunlar orkinos avlarında, baraküda avlarında, akya, kuzu, kılıç hepsine uygundur arkadaşlar. Bu takımlar tabi kullanımı şu şekilde. Biz yine klasik 2 mil 3 mil aşmamak şartıyla yine arkaya 6 kulaç kol veriyoruz takıma. Yine dümen suyun içerisinde bulunduruyoruz takımı. Bunu büyük daireler çizerek dolaşacağız. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Yalnız bu takımlarda biraz sıkıntılar var. Yani şöyle teknede kesinlikle iki kişi olması gerekiyor. Bir kişi olmaz. Çünkü bunlar biraz tehlikeli takımlar. Örneğin balık bize vurduğunda, örneğin rapalaya bir tane vurdu veyahut da bir arkasındaki iğneye vurdu. Biz tekneye takımı çekiyoruz ya, sağıyoruz takımı kösteklerle birlikte. Bu arada balık büyük olduğu için yol istiyor. Veyahut da kendisi yol alıp gidiyor, takımı boşaltıyor. Bu arada iğneler sağa sola savrulurken elimize, ayağımıza, yüzümüze ya bir yerimize takılsa Allah korusun bizi de denize alır. Parçalar yani. Demek istediğim her gelen kösteği dipten keseceğiz. Balığa ulaşana kadar. Bu takımlar arkadaşlar kullanımı dediğim gibi hem zevklidir, biraz tehlikelidir ama bunlar büyük balık avlarında kullanıyoruz. Bu şekilde beşli donatıyoruz. Toplam takımın boyu 5'ti. 21 kulaçtır arkadaşlar. Şimdi bu böyle. Bir de aynı şekilde bunları da özel toriklere donatıyorum. Torik'te işte barakuda, lambuka gene aynı şekilde. Bunlar da 5-0. İğneler 5-0, köstekler 70-90'a donatıyoruz. Bunları iki kulaca bir köstek donatıyoruz. Bunlardaki sistem de aynıdır arkadaşlar. Bunu ayrıyeten <clears throat> su üstü kullandığımız için kıyı yollu. Levrekte kesinlikle çok başarılılar. Örneğin 1-1,5 metre sulara inebiliriz. Sadece su üstü yaparak ön ve arka boş olmak şartıyla. Levrekte çok uygundur. Çok başarılı bir takımdır. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.